Hani sevecen dedim ya, böyle bak.
Прекрасная погода.
İzlemiştik bunu galiba ama.
Да. Степа! Степа! Доброе утро, Степа!
Здравствуй,
Stefan adamım hoş geldin.
Сладкий Степочка наш.
Gel bakalım biraz seninle kahvaltı spagetti yiyelim.
Мой хороший. Ты мой
Ulan hayvan küçücük kafeste ya.
Будем расчесывать.
Oy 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 oy.
Нашему Степе двадцать четыре года.
yirmi dört yaşındaymış.
Весит он где-то триста пятьдесят килограмм. Он у нас с самого детства. То есть мы его взяли маленького с трех месяцев в зоопарке.
Üzüm, üzüm.
И вот с тех пор мы его воспитываем, работаем с ним.
Sirk ya direkt.
Ну, никогда не надо забывать, что он хищник, конечно. Там по дыханию.
Животное, которое с таким весом, с такой силой, в принципе, он...
Bak bunu diyorum işte. Tam böyle sarılmalık diyorum ya bak bu.
Он реально действительно может быть опасен для человека.
I can't help
Nasıl evcil bu şey, Kars'tan aldılar bunu ya.
thinking Stepan must be a good earner for them to risk sharing their lives with such a dangerous animal.
Do you ever give him any sedatives to keep him calm?
Медикаментов никаких мы не употребляем. Самое главное, хорошо его кормить. То есть он съедает двадцать пять килограмм овощей, фруктов, рыбу, кашу.
Oh.
И хорошее настроение именно прогулки. Пойдем?
Пошли. Пойдем.
Позавтракаем, Степа, вместе.
Hadi kahvaltıya.
Мы пойдем с тобой гулять.
Hadi bakalım.
Мы идем, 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 идем. Пошли скорее.
Порезвей.
Пойдем.
Правое, левое, правое, левое. Молодец.
Кто будет за стол садиться у нас?
Вот так. Ой.
Пошли, Степ, пойдем.
Давай. Давай ручки сюда, Степ. Вот так.
Oturdu bak.
Молодец.
Молодец.
Садимся.
Какая ты умница, да?
Ну что, Степ, приятного аппетита. Да. Молодец.
Держать.
Хорошо.
Молодчинка. Вот так. Мы обычно завтракаем, а он может подойти к нам, и мы его чем-то угощаем обязательно. Аккуратно держится.
Ulan neyine katılacak senin? Zaten masayı bu yiyordur.
<laughs> Ой, Степа.
What are his table manners like?
<laughs> По медведям.
Честно говоря, да, по медвежью. То есть такой нерасторопный, все роняет, все, скажи, ломаем, но можно, ему можно.
Вот так.
Вот так.
Вот.
Вот так.
Oh yarasın koçum benim.
Молодец, молодец, Степ, молодец.
Ya oğlum tabii yirmi dört yaşında yaşlı ya.
Да. Так, открываем. М-м-м.
Кушай.
Сейчас тортик.
Я знаю, это твоя слабость. На, скорее.
Çok da yaşamaz böyle pasta yersin.
Вот тебе, а это мне. Все. М-м-м.
Does he like the cake that we brought?
Очень вкусный.
Конечно, Сладенький, скажи, вкусненький.
Очень вкусный, свеженький.
Да.
Ой, это же, ну,
И вот так, вот так, маленький мой.
Abi çok iyi ortam ya.
Степан, do you like this cake? Степан?
Abi benim dayım da böyle yiyor.
Oh, yeah. Lovely.
О, <laughs> о, о.
Oh. Friendly bear. Me too.
Одно из главных условий их э, обитания.
Aa gol oldu galiba. Dur bakayım. Gol mü? iki iki mi oldu? üç üç bir mi oldu? Çabuk söyle.
Götünden attı galiba biri ya.
Это еда.
Молодец.
Он нам показывает сигнал, что он чем-то недоволен.
Burası niye çok izlenmiş?
Да, да.
Aha. Amına koyayım elini yedi lan. Doymadı hayvan.
Нам показывает сигнал, что он чем-то недоволен.
Да.
Aa evet, Black Rose'un attı bu videoyu biliyorum. Çok iyi bu videoda. Siz biliyor musunuz mevzuyu? Ballarını ayılara test ettiriyor. O anlar kameraya böyle yansıdı. <laughs> Muzurlar ya. O peteği almış götürüyor lan. Diğeri de vermiyor.
Koca olanlar üç sene önce bir taneydi. Bütün sülaleyi çağırdı. Şu anda beş tane koca olana bakıyorum.
Ziraat mühendisi İbrahim Sedef arı kovanlarına dadan ayıları
Aa, bal.
bu kez teste tabi tuttu. Sedef balların test edilmesi için elinde bulunan dört çeşit bal ve vişne reçelini masanın üzerine koydu. Tesislere dadanan ayılar kendileri için ayrılan ballardan ilk olarak ise anzer balını tercih etti. Vişne reçeline ise bakmadı.
Evet, bu anzer balı.
Ya dayı senin canını yerim ya.
Koca olanın torpili yok. Bakalım en kaliteli balı bulabilecek mi?
Oğlum Sayna bana bir bal getirdi geçen.
Koca oğlan
Acı bal mıydı o? Ne balıydı o ya? Her gece bir tane kaşık yiyorum. Çok iyi ama çok acı. Abi unutma bir kaşık iki çakarsan paket olursun. Yok lan ye geçen yemek kaşığıyla yedim lan. Ne oluyor paket olursun dediğin ne yapıyor ki? Kestane balı değil ya o ne balıydı onu Sayna bilir. Aşırı acı ama. Yapma yeter Serdar. Dur lan ne Serdar'ı bekle. Arabada bayılan ayı gibi abi <laughs> öyle bir şey var değil mi?
bu akşam bize kalite testini yapacak inşallah.
İnmez abi dikkat et.
Bir şey söyleyeceğim, o ona hizmet ediyor mu ya? Kalkmaz abi çok yeme. Lan oğlum karar verin, indiriyor mu kaldırıyor mu? <laughs> Bana koyayım. Bana dedi ki Sayna'nın, hatta annesi söyledi galiba. E, o baldan çok yemesin dokunur <laughs> demiş. Ne, neye dokunuyor? Ben bir kaşık yiyorum her gece. Bir kaşık ye dediniz, yiyorum işte. Hı, o yüzden demek sabah kalktığımda ben tavandaydım. Dokunur abi işte, yemesen. Tamam lan çok yemem.
İnşallah. Elmaları da burada.
Zehirliyormuş fazlası.
Kaliteli elma da getirmişiz. Evet koca oğlan, şimdiden afiyet olsun sana.
Abinin içeri çok iyi ya. Çiçek balı, anzer balı, vişne, kestane balı. Aa geldi. <laughs> Aa, en sevdiğimden anzer balı. Bakayım bu neymiş? Bu vişne kokusu, bu çiçek balı. Bak bu çok iyi ya. Uf, tosuna bak ya. Çiçek balını da götürdü. Şimdi adamı yiyecek. <laughs> Siktir lan. Böyle bir şey yaşanmış olamaz ya. Vallahi böyle bir şey. Aa!
Gel buraya bak.
Gel lan buraya bakayım.
Gel.
Belde de emanet mi var?
Aynen buradan geldi. Gelir gelmez anzer balını yemeye başladı. Ondan sonra diğer balları yedi.
Dayı arada bir arkana bak ya.
Balları yedikten sonra hemen e, ben üç metre ileride konteynerdeydim. Oradan konteynerin e, camından beni kolluyordu. Ben kapıyı açar açmaz kendini hemen buradan aşağıya attı. E, buradan da her an e, gelebilir. Bu istikametten geliyor. Biz yine konteynerde yerimizi alalım. Ne olur ne olmaz.
Kılıçdaroğlu abim ya.
Bakalım koca oğlan yine aynı sırada mı balları yiyecek diye. Evet, bu da Doğu Anadolu yöresinin çiçek balı.
Elmaları da dizmiş bak.
Birinci olarak anzer balından başladı. İkinci çiçek balını, üçüncü kestane balını, vişne reçeline hiç bakmadı. Evet, bu akşam da aynı sıralamada ballarımızı ilave ettik.
Ya ortamın güzelliğine bakar mısın?
Bakalım eğer bu akşam anzer, çiçek ve kestane balı olarak yine sıralamaya devam ederse e, o zaman test sonuçlarımız daha tutarlı ve kesin olacak inşallah.
Evet keşke yerlerini de değiştirseydi. Oh <laughs> kolunu da yasladı.
Çok tatlı ya.
Bu akşam testin
Yerlerini değiştirmiş.
sonuçlarını daha kesinleştirmek için e, balların yerlerini değiştiriyoruz, şaşırtıyoruz. Bakalım koca oğlan bu sefer anzer balından mı başlayacak?
Harbiden Anzer balından gidiyor. Har canım çekti ya. Elmanın üzerine bal döküp geleceğim şimdi ya. Vişneye hiç bakmıyor.
Menüye çam balı e, ilave ettik. Hemen baş tarafta bu yöre ait kestane balımız, Rize'nin meşhur anzer balı, Erzurum İspir Yaylası'nın çiçek balı, vişne reçelimiz ve çam balımızla beraber koca oğlanı inşallah bir saat sonra bu istikametten gelerek ballarımızı test etmek için bekliyoruz.
O fenalık geçirdi lan. Müzik dinliyor bir yandan. Adam masaya halleniyor bir şey. <laughs> Bayılacak galiba oğlum. Dayı ne yedirdiyse sarhoş oldu hayvan.
Ee, yaklaşık üç yıldan beri koca oğlanlar bana zarar veriyor ama ben onları aynı zamanda fazla zarar vermesin diye e, besliyorum. Beslerken baktım ki e, yiyecekler arasında ekmek olsun, meyve olsun, bal olsun e, seçici davranmaya başladı. Hemen aklıma
Sayna dediğin şey mi oldu çok yediği için? <laughs> Ne oldu, bir şey oldu hayvana.
bir fikir geldi. Acaba e, ballarımızı test etsek nasıl bir sonuç alabiliriz diye masanın üzerine kaselere balları doldurduk. Koca oğlan geldi, ilk önce anzer balından başladı. Sonra balların yerlerini değiştim. Yine anzer balından başladı. Ondan sonra masanın yerini değiştim. Yine anzer balından başladı. Dedim vallahi koca oğlan bu işi biliyor.
Çok iyi video ya.
Koca oğlan gerçekten ağzının tadını biliyor. Çünkü defalarca
De şimdi beş kavanoz iki yüz T L.
üç dört ay boyunca yaptığımız test sonuçlarında koca oğlan her defasında anzer balından başladı.
Evet, hoş geldin.
Anzer balını e, önce yedi, sonra e, çiçek balını, sonra kestane balını, sonra çam balını. Araya da bir e, vişne reçeli e, sıkıştırdık ama vişne reçelinin tarafına bakmadı. Koca oğlanlar gerçekten ağzının tadını biliyor. Yeni bulduğumuz bu test yöntemi sayesinde ballarınız koca oğlanlar tarafından tarafsız, torpilsiz ve ücretsiz olarak itina ile test edilir.
Çok iyi ya.
Kumanya.
Bak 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 bir dakika bir şey oluyor orada.
Lan koca oğlan. Üç kovan kumanyayı yedin, yetmedi sana. Burada yukarıya çıkıyordun. Bravo, bravo adamım ya abi. Bak gel, kaçma gel.
Oğlum sülalecek gelmişler. Ula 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 çık dayı. Ah be. Çok iyiymiş. Tamam Egemen. Arkadaşlar bir iki dakika size bir güzel bir haberim var. Size